Bu maçtaki taktiği tabii nasıl olacak onu da konuşuruz da asıl ilk merak edilen konuyla başlayalım mı? Yarın Galatasaray'ın nasıl bir on bir ile sahaya çıkmasını bekliyorsun?
dört iki üç bir Liverpool maçındaki şablon. Liverpool maçının iki fark olacak e, oyuncu e, bazlı gideceksek. E, orada e, İlkay Gündoğan'ın bölgesinde Gabriel Sara olacak. Yunus'un yerinde de Sané olacak. Yani dört iki üç bir dediğimiz savunma bekleri Singo, Jakobs, Sanchez, Abdülkerim. Abdülkerim'in e, defolarını Jakobs bu anlamda hani kapatmaya daha uygun bir sol bek Eren Elmalı'ya kıyasladığında. Lemina'nın altı numara olması, Torreira'nın sekiz biraz daha sağlam bir orta saha diyebiliriz. Önlerinde Sara, sağda Sané, solda Barış Alper. İleri uç Osimhen. Salah yerine Singo diyorum çünkü Salah'ı bence yarınki maçta e, hücum hattında bir opsiyon olacak kulübeden Icardi dışında. Biraz da hani eksiklerden dolayı Yunus yok, İlkay yok.
Evet.
E, Singo da son Trabzonspor maçının ardından ben hemen tribünden çıkmamıştım. E, maçın ardından bir saha çalışması yaptı. Oyuna girmek istedi aslında, ısındı ama hoca e, son değişiklik Ahmet Kutucu yapınca e, Singo oyuna girmemişti. Bireysel çalışarak kendisini hazırlamıştı. Ajax maçına başlamasını bekliyorum. Yani dört iki üç bir dediğimiz Galatasaray'ın alıştığı şablon ama biraz daha işin defans anlamında işte mesela Singo'nun defansı Salah'dan daha iyi, Jakobs'un defansı Eren'den daha iyi. Lemina yine orta sahada muhakkak o direnci arttıran bir isim. Ee, iyi bir on birle başlıyor Galatasaray'ın. Yunus belki ön alan preste muhakkak Sara'ya kıyasla aranacaktır. Hani hareketli bir oyuncu Yunus ama rakip Ajax'a da eksikler var orta sahasında. Yani demin de aslında özetlemeye çalıştım. O Ajax tarafı da dört iki üç bire yakın bir diziliş. Weghorst'un ileri uç olup Weghorst'un indirdiği toplarla e, pozisyona gitmeye çalışan bir takım. Ama tabii şunu söyleyelim. Artık yani ayaklar yere sağlam basmalı. Sonuçta Ajax bir ekol e, ve hani Galatasaray'ın kontrolsüz hücum futbolu kesinlikle. Yani dediğim gibi ilk yirmi dakika gol yemeden başlamak çok önemli. Çünkü olası bir erken gol, işte Frankfurt maçı üç bire geldikten sonra evet üç iki, üç üç ihtimali vardı ama ben daha çok dörde beşe gider diyordum. Yani bu tip bir oyun şablonu izin vermemeli Galatasaray. O yüzden de biraz hani Liverpool maçı başlangıç planı olabilir diyorum.
Tabii.
O rakibe oyuna çok ortak etmeme, topa sahip olabilme önemli. Bir de tabii yine Okan Hoca muhakkak Osimhen ve Barış Alper üzerinden bir hücum planı kurgulayacaktır.
Şimdi Ajax da tabii bu sene Şampiyonlar Ligi'nde istediği gibi başlayamadı. Onlar açısından işler kötü gidiyor. E bu Galatasaray adına bir avantaj mı, de, dezavantaj mı? O soruya tabii yanıt ararız aramızda. Inter'le ilk maçlarında karşı karşıya geldiler. Amsterdam'da Inter'e iki sıfır mağlup oldular. Marsilya deplasmanına gittiler. dört sıfır yenildiler. Ve Chelsea deplasmanına gittiler. Chelsea deplasmanından da beş birlik mağlubiyetle ayrıldılar. Yani üç maçta on bir gol yemiş bir Ajax'tan bahsediyoruz. Şimdi normalde bu tablolar genelde şöyle okunur. İşte Ajax kötü gidiyor. Ajax formsuz.
Böyle de okunabilir bu arada, yani yanlış da bir yorumlama değil ama bir yandan da aslında şu da oluyor. Ya ben Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapacaksam artık son atımlık kurşunun bu maçlar deyip daha çok asılması gerekiyor takımların. Bir de diğer e, madalyonun yüzü de böyle Selahattin abi. Sen nasıl değerlendiriyorsun Ajax maçı öncesi hem Hollanda ekibinin bu durumunu hem Galatasaray'ın son durumunu?
Biraz Galeano konuşsak mı ya? Yoksa Galatasaray mı konuşalım diyorsun? <laughs> Ya dedin ya Ajax'ın atılacak son kurşunu, o kurşunu Galatasaray atamaz. Öyle görülüyor bana. Her ne kadar yani Galatasaray'ın Hollanda takımlarına karşı çok parlak bir şeyi yok. Hatta zamanın birinde Ajax'tan beş yemişliği de var galiba Galatasaray'ın, ya da altı, ya da altı mı bilmiyorum.
P S V'den. P S V'den Şampiyon Ligi el-, eleme maçıydı.
O yakın zaman, daha eskiden Ajax'tan bahsediyorum ben.
Eskiler.
Ee, ama buna rağmen şu andaki hem Ajax'ın içinde bulunduğu durum, hem Galatasaray'ın kadro kalitesi ve üç e, maçlık performansı, e, işte altı puanı var üç maçta. altı değil mi? Yanıl, yanılmıyorum.
altı puan. iki galibiyet var.
Evet, bir mağlubiyet. E, Galatasaray'ı bu oyunun favorisine dönüştürüyor. Kaldı ki Galatasaray orada arkada seyircisini de arkasında bulacak. Yani yalnız da kalmayacak. Elbette ki Hollanda bir ekoldür. Her zaman herhangi bir Hollanda takımı herhangi bir Türk takımına karşı ortalama bakarsak favoridir. Ama bu oyun öyle bir oyun değil. Ya bugünkü, yani ya, yarın Perşembe o oyunda Galatasaray'ın oyuna favori çıkacağını ve yani favori de bitireceğini düşünüyorum ben bu oyunu. Bunda e, Ajax'ın içinde bu bulunduğu durumun da belirleyici olmasını bekliyorum. Çünkü Ajax öyle dörtler beşler yemeye alışkın bir takım değil. Kendi çizgisinden sapmış, makas değişimi uğramış, makastan dışarı atılmış hatta. Hatta raydan çıkmış bir hali var Ajax'ın. Fakat buna rağmen yine de bir ekolün temsilcisi, bir okulun temsilcisi. Her şeye rağmen Galatasaray işi sıkı tutmazsa, ne kadar yıldız oyuncuların olursa olsun eğer sahada emek koymuyorsan, çalışmıyorsan, fizik gücün yetersizse Avrupalı sana cezayı keser. Ama yılların getirdiği tecrübe, Okan Hoca'nın takımı herkesin iyi tanıyor olması, çok dramatik skorları da yaşama tecrübesini biriktirmiş olması Galatasaray'ın hata yapmasını beklemiyorum ben. Hata yapmasa da Galatasaray bu oyundan istediğini alır. En azından beraberlik alır gibi geliyor bana.
En kötü beraberlik alır diyorsun.
En az, evet.
Beraberlik Galatasaray'ın işine yarar mı?
Bence yarar. Kaybetmemek önemli. Ama galibiyet ekstra olur. Galibiyet olduğu zaman ilk yirmi dördün dışında artık bir ilk on altıyı Ciddi şekilde hedeflemeye başlayacaksın. İlk hedef ilk yirmi dört. Yani her şey adım adım gitmeli. Selahattin abi güzel özetledi. Ben evet yani Hollanda futbolunu Türkiye Ligi gibi takip etmiyoruz ama geçen sene Ajax'ın kaybettiği şampiyonluk da çok böyle şahit olunan bir durum değil.
Dramatik. Evet.
Son beş hafta tepe taklak gittiler. Yani lig bitti.
Evet yani.
dört hafta kala matematiksel açıdan şampiyon ilan etme durumu vardı Ajax'ın. Çok kötü gidişat orada P S V geri döndü vesaire. Sonra Farioli ayrılmak durumunda kaldı.
Evet.
Şimdi o tarz kaotik sezonların ardından bir sıkıntı var. Sen demin aslında maçları söyledin. Yani maçlar sonuçta Inter, Marsilya ve Chelsea'ye karşı ama tabii orada averaj can sıkıcı on bir.
Kolay maçlarda değil.
Bence asıl dikkat edilmesi gereken Ajax açısından ligde henüz daha sezonun ortası olmadan lideri sekiz puan gerisine düşmesi ki Hollanda Ligi de bizim lige biraz benziyor. O sekiz puan fark kolay kapanmaz. O ligde genelde zaten tepedeki takım P S V veya Feyenoord oldu mu?
Feyenoord'la P S V yirmi sekiz puanı var şu anda. Ajax yirmi puanda on bir hafta.
Ben onu ben onu biraz önemsiyorum. Deplasmanlarda iyi değiller ama iç sahada oynuyorlar.
Dördüncü sıradalar. Alkmaar da üstlerinde.
Evet, iç sahada genelde çoğu galibiyetini aldı ligde de. E, tekrar söyledim, hani stadyumda bulundum ama muhakkak e, hani Amsterdam Arena'nın atmosferi çok iyi, ambiyansı, akustiği. Ama Selahattin abi aynı noktadayım. Yani Galatasaray'da öyle çok e, bizim Türkiye'deki bir derbi deplasmanı yaşamaz. Muhakkak e, gurbetçiler olsun, İstanbul'dan e, gidecekler de var maça. E, taraftar yanında olacak. E, tekrar söylüyorum yani ben e, şöyle umutsuz değilim. Yaşanması gerekiyordu belki de o Kopenhag maçlarının, e, Young Boys maçlarının. Yani Okan Hoca bence onları tecrübe olarak cebine koydu. Bunu Liverpool maçı değil, Bodo Glimt maçı gösterdi. Ajax maçı da ben o yüzden çok kontrolsüz hücum futbolu beklemiyorum. Yani Galatasaray'da e, Liverpool maçındaki benzer şablon diyebiliriz. Biraz daha beraberliğin garanti olduğu senaryo. Ama hani oyuncu kalitesiyle tabii yüzde elli bir galibiyete yakın tarafta Galatasaray diyebilirim.